Ülkemize, topraklarımıza yapılan bu saldırıya karşı, bu saldırı yasasına karşı ses gelmiyor mu?
Ses gelmiyor. Biraz daha yakın tut.
Sesimizi bile kısıyorlar, görüyorsunuz yani.
Tabii tabii.
Bugün burada toplandık. Ülkenin dört bir yanından avukat meslektaşlarımızla Türkiye Barolar Birliği olarak ortak bir basın açıklaması yapacağız. Ben çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Türkiye Barolar Birliği Çevre ve Kent Komisyonu Başkanımız Nur Hilal Gündüz arkadaşımız bir basın açıklaması okuyacak sizlere. Kendisine mikrofonu veriyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu'na 19 Haziran 2025 tarihinde sunulan bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi 20 Haziran 2025 tarihinde maalesef komisyonda kabul edilmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi komisyon görüşmelerine Türkiye Barolar Birliği Çevre ve Kent Hukuku Komisyonu adına katılan bazı meslektaşlarımıza, görüşlerini açıklamak isteyen birçok sivil toplum kuruluşu temsilcisine ve vatandaşlara karşı fiziki müdahalede bulunulmuş, bazı arkadaşlarımıza kaba kuvvet dahi uygulanmıştır. Buna rağmen 20 Haziran günü komisyonda yasanın tümüyle hukuka aykırılığı ile ilgili görüşlerimizi sunmuş olsak da tüm Anadolu coğrafyasının maden şirketlerinin sahası olmasına yol açabilecek teklif komisyonda kabul edilmiştir. Ormanlar, zeytinlikler, meralar, tarım arazileri ve korunan doğal alanlar 2004 yılından bu yana madencilik ve enerji projelerine açıkken bu teklif ile meralar, tarım alanları, doğa koruma bölgeleri maden bölgesi olarak düzenlenmiştir. Ayrıca çevresel etki değerlendirme süreçlerinde kısaltmalar ve hatta fiilen devre dışı bırakmalar gündeme gelmektedir. Teklif anayasanın çevrenin korunmasına ilişkin 56. maddesiyle devlet ormanlarını koruma yükümlülüğünü düzenleyen 169. maddesi başta olmak üzere temel çevre hükümleriyle çelişen düzenlemeler içermektedir.
Tek bir torba kanun ile maden kanununu, zeytincilik kanununu, mera kanununu, orman kanununu ve çevre kanununun ilgili maddelerini hükümsüz kılacak bu teklif, eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndan geçerse, toplumun genel kamu yararından çok bir avuç şirketin çıkarları gözetilmiş olacaktır.
Havama, suyuma,
toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Son 22 yılda daha önce 10 kez değiştirilmeye çalışılan Zeytinciliği Koruma Kanunu bu torba kanunla bir kez daha delinmeye çalışılmaktadır. Tüm ormanlarda yetki maden çıkarma amacıyla MAPEG adlı kuruma devredilecektir. Yine mera alanları, sit alanları bu torba kanunla büyük tehdit altındadır. Kanun teklifi anayasamızın 44, 45, 56, 63 ve 169. maddelerine açıkça aykırıdır. Bu kanun teklifinde insan yoktur. Bu kanun teklifinde çiftçi yoktur. Tarım yoktur. Zeytin yoktur. Doğal hayat ve yaban hayatı yoktur. Ekosistem yoktur. Sürdürülebilirlik yoktur. Sadece ve sadece maden şirketlerinin çıkarı vardır.
Zeytine dokunan eller kırılsın.
Zeytine dokunan eller kırılsın. Zeytine dokunan eller kırılsın. Özellikle zeytinliklerin madenciliğe açılması, ormanlarda izin mekanizmasının gevşetilmesi, meraların enerjiye kurban edilmesi ve kaçak yapılara af getirilmesi gibi hususlar uzun vadeli kamu yararına aykırıdır. Unutulmamalıdır ki sağlıklı bir çevre olmadan ekonomik kalkınma ya da sürdürülebilirlik yoktur. Görüldüğü üzere teklif çevre ve ekoloji açısından çok ciddi riskler ve sakıncalar barınmaktadır. Ormanlardan zeytinliklere, meralardan korunan alanlara kadar birçok doğal ve tarımsal değer bu düzenlemelerle madencilik ve enerji yatırımlarına feda edilmek istenmektedir. Teklif bu haliyle yasalaşırsa sevgili dostlar, geri dönülemez çevresel tahribatlar meydana gelebileceği gibi hukuk devleti ilkesi de kalmayacaktır.
Bu yasaya oy veren cinayet işler.
Bu yasaya oy veren cinayet işler. Bu yasaya oy veren.
Teklif ayrıca stratejik veya kritik madenlere ilişkin madencilik faaliyetleri için acele kamulaştırma yapılabileceğini hükme bağlamaktadır. Yani belirli maden projeleri için gerekli araziler normal kamulaştırma prosedürü beklenmeden ivedi şekilde kamulaştırılıp şirkete tahsis edilebilecek. Acele kamulaştırma düzenlemesi ise köylüler, çiftçiler ve arazi sahipleri açısından çok ciddi hak ihlalleri doğurabilecektir. Bir anda Cumhurbaşkanı kararıyla veya kurul kararıyla köydeki meranızın, tarlanızın bir gecede elinizden alındığını görebilirsiniz. Bu mülkiyet hakkı ve adil yargılanma hakkı açısından kabul edilemez bir durumdur. Kaldı ki kamu yararı gerçekten var mı, yok mu tartışması bile tam yapılmadan toptan bir acele kamulaştırma düzeni getirilmiş olmaktadır. Uzun vadede ise köylünün elinde tarım arazisi kalmayacaktır.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Ayrıca bu kanunla korunan alan etiketi taşıyan yerlerde bile devlet kurumları ses çıkarmazsa maden şirketleri kolayca kazma vurabilecektir. Kurumlar ses çıkarsa dahi teklif Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı bünyesinde kurulacak Üstün Kamu Kurulu'na bu izinleri onaylatma yetkisi vermektedir. Diğer yandan ekonomik gerekçelerle bu madenlerin çıkartılması gerektiği söylenirken iklim ve orman fakiri ülkenin bu kaynaklarının ekonomik değeri gözetilmeden kaynak planlaması yapılmayarak ekonomik israfa da yol açmaktadır. Yani sadece çevresel varlıkların yok edilmesi değil, ekonomik varlıkların yok edilmesi de söz konusudur. Türkiye'nin en değerli şirketlerinin varlık fonunda toplanıp münhasıran Cumhurbaşkanlığının kullanıma alınması gibi ülkenin yer altı kaynakları da kurul aracılığıyla münhasıran Cumhurbaşkanlığının kullanımına alınmıştır.
Suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma.
Bu nedenle kanun teklifinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndan geçmemesi için meslektaşlarımızı, meslek örgütlerini, sivil toplum örgütlerini, yurttaşlarımızı ve mecliste üyesi bulunan tüm siyasi partileri mücadele etmeye çağırıyoruz. Bu topraklar tüm yurttaşlara ve gelecek kuşaklara aittir. Bir avuç şirkete değil. Türkiye Barolar Birliği Çevre ve Kent Hukuku Komisyonu. Saygılarımızla.
Sevgili dostlar, sevgili dostlar, basın açıklamamız bitmiştir. Teşekkür ediyoruz katılanlara.